Evet abi, soru başlarız.
Evet.
Buyur abi. Fuarla alakalı konuşuruz.
Hı hı, var.
Toy 1'le alakalı konuşuruz. Toy 1 aşağı yukarı başladığı günden bugüne üstüne koya koya kendini güncelliyor. Aynı zamanda malum piyasa şartlarından dolayı bakıldığında yerli üreticimiz de bu oyunun içerisine girmeye başladı ve son zamanda çıkarttığı ürünlerle alakalı da bakıldığında hiç Çin tarafını aratmadığını düşünüyorum. Ama oradaki farklılıklar ister istemez ürünsel anlamda ayrışmasının gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta hani bakıldığında evet güzel ürünler yapılıyor, katma değerli ürünler yapılıyor ama genelde ürünler birbirine de çok benzediği için ister istemez pazar payında hepsi birbirinden yiyor. Biz bu işleri geliştirelim. Allah'ın izniyle Türkiye'de olmayacak, olamayacak tarzda hiçbir ürün olmadığını düşünmüyorum. Ama tabii bunların hepsi kısa vadede değil, tamamen uzun vadede olabilecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Ve malum bu işleri de yaparken ister istemez zor şartlarda üretici ürün çıkartmak için de bir taraftan uğraşıyor. Burada Türkiye'nin ekonomisi ister istemez ön planda. Malum piyasa şartlarımız, doların, euronun ister istemez Türkiye'de çok ciddi bir şekilde ön planda olmasından dolayı bugün konuştuğumuz işte ham maddenin getirmiş olduğu fiyatsal sancılar ister istemez üreticiyi de bir noktada etkiliyor.
Evet.
İnşallah ekonomimiz daha belli bir noktaya gelip oturabilirse, piyasa şartları düzelebilirse, tabii bunlar tamamen siyasi, bizi ilgilendiren şeyler değil bakıldığında.
Evet, tabii.
Bunlarla beraber yerli üreticinin bir noktaya gidebileceğini düşünüyorum. Zaten hani bir noktaya gidebileceğini düşünüyorum derken bugün örnekleri de var. Firma ismini vermemize gerek yok. Çok ciddi bir şekilde metrekareleri büyük olup Türkiye'de çok ciddi şekilde büyük işler yapıldığını görüyoruz. Hiç yapılmayan bir durum söz konusu değil.
Evet.
İthalat tarafından alakalı da şunu söyleyebilirim. Ceren Oyuncak olarak biz Allah kısmet ederse çok ciddi bir yola çıktık ve son bir seneden beri kendi ithalat grubumuzu getirmeye başladık. İthalat grubumuzu getirirken kendi başımıza yapmış olduğumuz fuarlar var. İşte Toy 1'den önce 3 gün önce Marco Show adı altında ikinci fuarımızı gerçekleştirdik.
Hı hı.
Ve şükürler olsun ki çok iyi sonuçlar aldık. Ve bu projenin çok doğru bir proje olduğunu düşünerekten bu projeyi kısmetse ilerleyen aşamada geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz. Tabii bunu yaparken de orada daha çok uluslararası firmalarla çıktık biz bu yola. Burada Hasbro, Mattel, GP, Clementoni, Spin Master, Simba gibi önemli firmalar vardı. Katıldıkları için bizim fuarımıza onlara ayrıca tekrar burada teşekkür ediyorum. Güzel bir fuar geçti ve bu fuarla da fuarın meyvesini fuarın bittiği gün karşılığını aldık. O tarafta şunları düşünüyoruz. Arkamızda ve arkamda görmüş olduğunuz ürünler Ceren'in tamamen kendi ithalat ürünleri. Ve aynı zamanda ortada bulunan ürünler tamamen Ceren'in kendi ithalat ürünleri. Biz bu tarafı da geliştirmeyi düşünüyoruz. Buraya da kısmetse bir yola çıktık. Bu yolda ister istemez Ceren'in kendi ithalatı belki dünyaya Yeni gelmiş bir çocuk gibi görüyoruz. Biz kısmetse evet belki şu an dünyaya yeni geldik. Belki emekleyeceğiz, belki yürüyeceğiz, belki yarın bir gün koşmaya başlayacağız. Yani hedeflerimizden bir tanesi emekli, doğru, doğru stratejiyle ilk önce emekleyeceğiz. Sonra ayağa kalkıp yürüyeceğiz ve sonra da koşmak istiyoruz. Koşarken de ister istemez burada Allah razı olsun tüm tedarikçilerimizden, çalıştığımız tüm noktalardan bizi yapmış olduğumuz fuar etkinliğinde yalnız bırakmamaları, bize sahip çıkmaları, bize bir şekilde destek atmaları bizi ister istemez bu sonuca taşıyacağını düşünüyorum. Yani biz sektörün içerisinde iyi hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Tamamen problem yaratan değil, tamamen problem çözen bir firma olduğumuzu düşünüyoruz. Aynı zamanda attığım Veysel Keresteci, Fa Keresteci genç kuşak olması ve kalkıp bu sinerjiyi hep beraber karşı tarafa yansıtmamız, problem değil dediğim gibi az önce problem çözen kişiler olduğumuz için, anlaşılabilir olduğumuz için, ticaretimizde çok şeffaf olduğumuz için bir noktaya gidebileceğimizi kendi adımıza görüyoruz. Dediğim gibi burada hizmet ettiğim lokasyonlar sağ olsunlar işte son fuarımla alakalı geldiler, bize el attılar ve <clears throat> aynı zamanda destek oldular. Tekrar sizin huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun ama gelmeyenler de inşallah kısmetse bir dahaki sene. Son yapmış olduğumuz fuarda bizlere sahip çıkan, bizlere destek olan tüm arkadaşlarımız, müşterilerimiz, gelen gelmeyen tüm müşterilerimizden Allah razı olsun. İnşallah kaçıranlar için de diğer bir etkinlikte görüşmek üzere diyeceğim. Ve onların da bizim aramızda olmasını temenni edeceğim. Ve inşallah daha büyük işler hep birlikte yapacağımızı düşünüyorum. Onun haricinde bu fuarla alakalı katılımcı sayısının çok ciddi bir sayıda olduğunu düşünüyorum. İçeride işlerin herhalde ben kendi firmamdan sorumlu olduğum için kendi firmam nezdinde iyi geçtiğini ve içerideki insanların da iyi işler yaptığını zaten biraz önce söylemiştim. Hem yerlicili hem ithalatçının. Ve bundan sonraki süreçte de inşallah bu fuarı da güncelleyip daha güzel, daha aktif, daha böyle festival havasına sokabileceğimiz işleri hep birlikte yapmak kaydıyla inşallah darısı diğer fuara deyip ben sözlerimi bitireceğim. Burada herkese selamlar. Bu organizasyonu yapan tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Durum bu bende. Eyvallah.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.